Merhaba herkese. Bugün Kırklareli Pınarhisar'da bulunan Cevizköy'deki piknik alanına geldik. Burası ceviz ağaçlarının altında gerçekten çok güzel bir yermiş. Buraya günübirlik piknik yapmak için çadırınızla ve karavanınızla konaklamak için gelebilirsiniz. Biz de bugün ilk defa geldik. Hadi hep beraber etrafı biraz dolaşalım. Evet arkadaşlar, Cevizköy'ü Pınarhisar istikametinde geçtikten sonra şurada piknik alanının tabelası var. Buradan sağa aşağı doğru döndükten sonra düz devam ediyoruz. Böyle tarlaların arasında, buğday tarlalarının arasından yol devam ediyor. Yolun durumu gayet güzel. Her türlü araçla gelebilirsiniz. Buradan sola doğru dönüyoruz. Evet, piknik alanının girişine geldik. Piknik alanının girişi bu şekilde. Çok güzel bir alan. Ceviz ağaçlarının içerisinde kullanabileceğiniz birçok masa bulunuyor. Küçük bir marketi de var. Çocuklar için oyun alanı da yapmışlar. Hepsine bakacağız. Hemen böyle kamp alanının girişinde çeşme de var. Su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi karavanlar da gelip kalabiliyor. Hem karavan için hem de bir gece çadır konaklaması için 400 lira ücret alıyorlar. Çadır başına, araç başına para alıyorlar. Gerçekten çok keyifli bir yer. Ailenizle beraber gelip hem burada hem piknik yapabilir, hem de karavanınızla kalabilir, kampta kurabilirsiniz.
Kamp alanının kenarından bu şekilde dere akıyor. Dere kenarında da oturabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir yer. Şöyle göstereyim. Şurada bir köprü yapmışlar. Böyle kuş sesleri, trafikten de uzak, araba seslerinden uzak. Keyifli bir vakit geçirmek için gerçekten güzel bir yer olmuş burası. Ceviz ağaçları çiçek açtığı zaman düşünemiyorum burayı gerçekten. Tamamen böyle gölgenin altında piknik yapabilecek bir ortama dönüşecek muhtemelen. Şurada küçük mini bir marketi de var. Buraya geldiğinizde temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Mangallık malzemeler de var. Eğer mangalınızı yanınıza getirmediyseniz oradan temin edebilirsiniz. Veyahut da yanınıza getirdiyseniz de kendi mangalınızı kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada çocuklar için de küçük bir oyun alanı yapmışlar. Burası aileler için gerçekten çok uygun. Hem çocukların vakit geçirebileceği hem de ailelerin vakit geçirebileceği güzel bir alan. Piknik alanının sol tarafına ve sağ tarafına doğru alan yayılmış durumda. Bayağı geniş bir yer. Burada görmüş olduğunuz gibi burada da tuvaletler mevcut. Piknik için geldiğinizde sizden sadece araç başına para alıyorlar. 100 lira. Ve tüm gün burada ailenizle beraber, çocuklarınızla beraber piknik yapabiliyorsunuz. Şöyle biraz dere kenarına da gidelim. Evet arkadaşlar, Pınarhisar Cevizköy'de bulunan bu piknik alanı gerçekten çok güzel bir yer olmuş. Ailecek gelinebilecek, karavanınızda kalıp kamp kurabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz bir yer. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.